Güzel pas. Çağatay içeri. Şimdi Kerem açtı önünü. Vurdu, savunmayı kapattı içeri. Zoruna top direkten geri geliyor. İnanın. Çağatay iyi sakladı. Açtı topu şimdi. Kerem açıyı buldu. Kerem kaleye doğru şutu. Direğin yanından dışarıya. Tekrardan geldi top. Anıl vurdu. Çok güzel bir pas Çağatay'dan. Anıl gidiyor. Anıl geçti kaleci. Topu da ağlara gönderiyor. İkinci golü atıyor. Çok güzel bir pas Çağatay'dan. Anıl gidiyor. Anıl geçti kaleci. Topu da ağlara gönderiyor. İkinci golü atıyor. İstediği vuramadı ama. Selimcan pasını aktardı. Anıl çok sert vurdu. Doğuş. Kalecinin sağ kanadı Kadir'e. Kadir iyi kontrol yok. Kerem geldi, kazandı. Pas doğru noktaya Anıl indirdi. Kerem vurdu. Top ağlarda gol. Ceza sahası içinde savunma kesmeye çalışıyor. Şimdi bir şut dışarıya. Kerem. Kerem ayağının dışıyla Quaresma'ya. Anıl indirdi. Çağatay. Tekte Kerem. Mutlu. Kaleye doğru bir şut, temas var. İşaret geldi. Oğulcan kaleci kurtardı. Seken top orada vuramadı. Oğulcan'dan öz.